Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Bu videoda sizin için çok bence faydalı olacağını düşündüğüm bir içerik hazırladım. İstanbul'da, daha doğrusu trafikte hayatta kalma rehberi. Evet, neden? Çünkü farklı farklı yollarda farklı farklı kurallar var. Şimdi bunları en doğru nerede nasıl uygularız? Bugünün planında sizin için 3 farklı yol düşündüm. Bir tanesi sahil yolu. Sahil yolunda nasıl kullanmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Diğeri minibüs yolu gibi trafiğin ve kuralların tam bir kaos Hindistan'ı andırdığı yollar. Orada nelere dikkat etmeliyiz ve tabii ki E5 gibi çevre yolları, ana yolları nelere dikkat etmeliyiz vesaire, bunları göstereceğim. Çok fazla eğitmen var ve bu eğitmenlerin söylediği şeyler bazen birbiriyle çelişebiliyor. Kafanızın karışıklığı ondan kaynaklı olabiliyor. Tabii ki kurallar aslında dikkat etmeniz gereken şeyler sabit ama bu kurallara uymanız gereken bazı noktalar var. Doğru kuralı doğru yerde uygulamanız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak sahil yoluna geldik. Sahil yoluna girdiğim gibi ben de size kurallardan bahsedeceğim. Ya bu arada DJI Osmo Action 4 kullanan varsa lütfen yorumlarda, beni çıldırttı çünkü bunun mikrofonu, Bluetooth'u. Bazen telefona bağlamaya çalışıyorum, bazen görmüyor aleti. Bazen mikrofon tak diye bağlanıyor, bazen bağlanmıyor. Beni çıldırttı. O yüzden yani böyle bir problem yaşayan varsa bilmiyorum. O yüzden kamerayı fabrika ayarlarına döndürdüm. Ayarlar da sıfırlandı. O yüzden 4K'da 60 FPS'te yine full otomatik çekiyorum. Böyle bir durum var. Onun dışında videoya başlamadan önce sizden bir fikir almam gerekiyor. Bu fikir intercom. Intercom almayı düşünüyorum. Telefonla konuşmak için değil ya da böyle biriyle konuşmak için değil. Tek kullanacağım. Arada müzik dinlerim. Telefon çalarsa açarım gibi. O yüzden çok pahalı bir şey düşünmüyorum. Hatta Sena marka bir intercom düşünüyorum. Sena SM5 sanırım. Önerilerinizi açayım. Lütfen hani beni aydınlatın bu konuda. Neyse, videomuza geri dönelim. Evet, şimdi gördüğünüz üzere sahil yolundayız. Sahil yolundan yan yoldan bağlanmış olduk. Nelere dikkat etmeliyiz? Bugün hava güzel. Hafta sonu ve dikkat etmemiz gereken birinci şey, belki önde görüyorsunuzdur bir adamla şu Racing <laughs> modda takılan BMW'yi görüyorsunuz. Çakal kasa yeşil. Şimdi sahil yolunda çok fazla böyle insan var. Piyasa yapmaya çalışan. Özellikle akşam sürüyorsanız ve akşama doğru böyle cadde saatlerinde sürüyorsanız. Çünkü muhtemelen müzik açıktır, hızlı gidiyorlardır ve sizi fark etmeyeceklerdir. Özellikle de bizim gibi scooter kullanıyorsanız tehlikeli bir durum var. Onun dışında tabii ki böyle piyasa yapmaya çalışan diğer arkadaşlar var. Özellikle tabii ki kimseyi yargılamayacağım ama Racing tayfa. Burada onun problemini çok fazla yaşıyorum açıkçası.
Şimdi sahilde gördünüz. Ya bunları söylememe gerek yok. Biri otobüs işte kırmızı ışıkta geçti. Biri sürücü kursu arabası kırmızı ışıkta geçti. Yani yeşil yanlı diye geçmeyeceksiniz sahil yolunda. Çünkü insanlarda genel bir rehavet var arkadaşlar. Bakın şu araba birazdan atlayacak. Şu satış arabası. Ya bu kırmızı yansa bile beni gördüğünde geçer atlar yani fix. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sahil yolunda havaalanına giden acemi sürücü çok fazla oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ya bunlar böyle insanlardan kaynaklı durumlar. Bunun da ek olarak ne yapabiliriz? İşte ya çok güzel örnekler var. Bak mesela araba aküsü bitmiş muhtemelen, tersten gelmiş. Bu araba nereden geldi? Buradan geldi muhtemelen. Ters yönden geldi. Böyle çok fazla örnek var sahil yolunda. Sahil yolunda evet hemen bir tane bisikletçi gördük. Bisikletliler de çok fazla oluyor. Arkadaşlar böyle hani bisiklet kullanıyor diye trafik kurallarına çok uyduğunu düşünüyorsanız yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Kırmızı ışıkta en çok geçenlerden çoğu hani normal yaya motor gibi yani taşıt gibi onu bisikleti kullanıyor. Kırmızı ışığa geldiği zaman ama basıp gidiyor. Çok fazla böyle bisikletçi var. Herkes için söylemiyorum. Onun dışında yola atlayan yayalar var tabii ki. Kırmızı ışığı beklemek istemeyen çok fazla kaza oluyor. Ben de maalesef geçenlerde denk geldim böyle bir şeye. Böyle bir sıkıntı var. Yayalara dikkat etmeniz gerekiyor. Ya hemen ya gerçekten örnekler çok fazla. İşte çocuklar, köpekler yolun kenarında çok fazla oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında biraz da sürüşle ilgili şeyler detay verelim. Sürüşlerde ben sağ şeritten bağlandım. Yine ileriden sağa gideceğim ama konumlandığım nokta burası. Öndeki arabanın sol tekeri değil mesela. Çünkü o çok fazla yakın. Şeridimin sol tarafında konumlanıyorum. Sahil şeridinin mesela en sağ şeridi gerçekten yol biraz daha bozuk. Şimdi arkamdaki araba geçtikten sonra ben bir sol şeridime sinyalimi vereyim ve sol şeride doğru geçeyim. Bir diğer konu da sahil yolunda çim sulama arkadaşlar. Sol şeritte mutlaka ıslaklık oluyor. Bakalım bugün denk gelmedi. Şu an zaten öğle saatlerinde çimler sulanmaz. Genelde sabah veya akşamüstü sulanır. Öyle de bir problem var. Yine ben sol şeridin orta şeridimin sol tarafındayım gördüğünüz üzere. Sahil şeritlerinde bu arada mutlaka genelde yeşil dalga oluyor. Yani yeşil ışığı 70 kilometreydi sanırım sahil yolundaki. O hızla takip ettiğinizde hep yeşile geliyorsunuz. Sürücülerin hava güzelken çok yaptığı bir şey var. Sigara izmaritini yandan geçerken atmak. Bunu bence bazıları bilerek yapıyor. Motoru görüp bilerek yapıyor. Bazıları bilmeden yapıyor. Böyle bir problem de var.
Onun dışında sahilde çok fazla acemi motor sürücüsü de oluyor. Özellikle 50 cc'lik. Onları sıkıştırmasından kurtulmak için kaçarken yanlışlıkla siz motor olduğunuz için sizi de sıkıştırabilirler. O yüzden ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ben şimdi şöyle geçeyim sağ şeridime. Gördüğünüz gibi sabit bir hızla gidince yeşil yanıyor. Evet. Ambulans sahil yolundan da bu arada çok fazla ambulans geçiyor. O yüzden kırmızı ışıkta çok fazla ambulans geçtiğini görebilirsiniz. Ve tabii ki sahil yollarında özellikle akşam saatlerinde çok fazla çevirme oluyor. Çünkü alkollü sürücü <laughs> yakalanma potansiyelinin çok fazla olduğu noktalar buralar. O sebeple bir anda trafik durabilir. Dikkat etmeniz gereken şeylerden bazıları bunlar. Benim aklıma gelenler bunlar daha doğrusu. Sizin aklınızda başka varsa lütfen söyleyin. Şimdi sahil yolundan, bu arada sahil yolunun asıl, ben şimdi dur dönmeyeyim, şuradan gideyim. Size asıl şeyi göstereyim. Evet ya, bak nasıl unutuyordum bunu. Hemen sola geçeyim. Şimdi ben bu taraftan geldiğim için Kadıköy yönüne doğru gidiyorum. Fark etmedim. Bakın yerler gördünüz mü, ıslak. Sol şerit her zamanki gibi. Dikkat etmenize fayda var. Sol tarafta, yani deniz tarafında araçlar park ediyor. Hafta sonu hem giriş çıkış otoparkların giriş çıkışları hem de yol kenarına park ettikleri için bir anda boş yer bulup dörtlüğü yakıp durur. Dörtlüğü yakmaz da durur. Bir anda geri geri gelebilir. Bir anda çıkabilir. En tehlikelisi bence bu yani. En önemlisi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kapı mesafesine mutlaka mesafe tanımanız gerekiyor. Çok büyük sıkıntı var oralarda. Yani en önemli dikkat etmeniz gereken şey bu bence. Sahil yolunda. Çünkü insanlar gerçekten rehavet. Ya sizde de olabilir, dalgınlık olabilir. İnsanlarla kavga etmeye hiç gerek yok. Bu çok olağan bir şey bence çünkü. Dünyanın her yerinde görüyorum ben motor vlog kazaları falan. Motosiklet kazaları pardon. Görüyorum ya, bunlar dünyanın her yerinde oluyor yani. Amerika'da da görüyorum. Geri geri gelen de oluyor. Sonuçta yani adam şey diyor, evet suçsa ben de ceza suç yapıyorum bunu falan diyor yani. Şimdi şöyle aralardan derelerden kaçalım. Küçük olmanın avantajını kullanalım. Hava çok sıcak bugün. Full ekipmanım.
Şöyle minibüs yoluna doğru gideceğim. Size minibüs yolundan video çekmeye devam edeceğim. İşte böyle olur arkadaşlar. Minibüs yolunda sinyal vermeden dönülür. Minibüs yolu adı üstünde minibüslerin kafalarına göre kuralları kullandığı yerler ve dikkat etmemiz gereken minibüs yolundaki en önemli noktalardan biri sağda solda çok fazla restoran, lokanta ve bunlarda çalışan kurye arkadaşlar var. Paket siparişi yetiştirmek için tabii ki canla başla uğraşıyorlar. İşte bu tabii ki sokak aralığı, yani şu arabaların arasında park ediyorlar haliyle. Oralardan çok çıkabiliyorlar. Buradaki insanlar dükkana gitmiş gelmiş oluyor. O yüzden inen çıkan çok fazla insan oluyor. Şimdi mesela şöyle bir sürüş yapacaksak eğer, işte mesela öndeki dörtlü araba görüyorsunuz, her an gidebilir. Bu arabalar çapraz geri geri gelebilir görmediğiniz için. Şimdi buradaki minibüslerin yanaşıp yolcu indirme gibi bir kuralı olmadığı için mesela dönüş yok, döndü gördünüz. Yani bence en zor yol, kapı açıldı gördünüz. Ya bunları aslında anlatmaya gerek yok. <laughs> Videoyu sadece açık bıraksam anlarsınız zaten. O da mesela sola dönüş yok aslında buradan, o da döndü. Yani bunlar zaten olan şeyler. Aman diyeyim, yaya geçtiğinde böyle yol vermek için arkanızdakine güvenip yolun ortasında durmayın. Yani yolun kenarında durun en fazla yani. Hatta arkanızdakine bir bakın bir sürüşüne, güvenmiyorsanız bence hiç onu da yapmayın yani. Çünkü yaya için de tehlikeli. Siz durursunuz, arkanızdaki durmaz, yanınızdan geçerken Allah korusun öyle bir problem yaşarsınız. Minibüslerin özellikle sıcak havalarda kapıları zaten açık oluyor gördüğünüz üzere. Aynaya baktığını zaten düşünmüyorum. Öyle bir muhabbet var içerideki. Kırmızı da bastı gaza. Şimdi bu kapıyı ya siz sağından geçerse mesela bu arabadan geçersiniz. Adam bunu alır, kapıyı tam o sırada açar, sıkışırsınız. Birazdan bakın göreceksiniz. Aynen aradan zaten motorcu çıktı yine. Şimdi birazdan duracak. Bak. Tak diye durdu. Ne dörtlü yaktı ne bir şey yaktı. Bak tak diye gaza bastı, gördün mü? Minibüs yolunun en büyük problemi bu. Bence acemi birisi için de en zorlayıcı durum bu şekilde. Şimdi önde mesela yüksek araç var bir tane. Beton mikseri var. Şimdi beton mikserinin sağından geçsen bir dert, solundan geçsen bir dert, geçemezsin. Çünkü sıkışırsın. Biri kapı açar, sıkıştırır. Problem olabilir. Ve o mikserin önünde durduğunda da yanından geçeyim diye düşünebilirsin. Önünü görmediğin için her şey olabilir. İnsan çıkabilir, motor çıkabilir, her şey olabilir. Arkasından ne yapar? Çimento dökebilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Biraz öngörülü davranmak gerekiyor böyle durumlarda. Yani minibüs yolunu aslında çok fazla tercih etmemeye çalışıyorum. Yine Kadıköy tarafına gidişin tam tersindeyim bu sefer.
Gidiş tarafı daha kalabalık. Buradan dönüp E5'e gireceğim. E5'te yapacağımız şey yine Kadıköy yönüne doğru gitmek olacak. Şimdi bir şey olmadıkça burada bir ara vereceğim ve E5 kısmından devam edeceğim. Bu arada böyle büyük araçların arkasından giderken vizörünüz lütfen kapalı olsun. Çünkü ya gözünüze toz kaçar ya gözünüze taş gelir. Allah korusun. Çünkü şeydir, muhtemelen tekerleklerinde çamur vardır vesaire. Sıçratır yani mutlaka. Uygun bir yerde geçersiniz zaten. Çok fazla bence aceleniz yoksa zorlamanıza gerek yok. Tek şeritli yol. Minibüs yolunda maalesef düzen en az ve işte polisti vesaire en bulunmayan şeyler. Ablam kaldırımdan gitmek yerine buradan gidiyor işte. O kaldırımlar da çok kötü tabii ki. Onda bir şey diyemem. Yani hiçbir arabanın sağından geçmemek lazım. Bu arada sağ dönüşlerde sinyal vermeyebilir. Öndeki arkadaş verdi. Tebrik ederim. Abla mesela hiç bakmadan sağa doğru geliyor. Bunlara öngörülü olmamız gerekiyor. Şimdi mesela bu kamyonun önünü görmüyorum. Biri koşarak geçebilir. Benim şimdiye kadar çok şükür bir kazam olmadı. Bu tarz bir kazam olmadı. Biraz daha garantici kullanmaya çalışıyorum. Ben zaten 150'lik bir scooter kullanıyorum işte. Çok fazla bir hız yapmadığım için ben bir tepkiyi görme anınız var. Bir tepkiye karar verme anınız var. Bir de uygulama anınız var. Gerçekten bu süreç sizi zorlayabilir yani. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık falan. Yani minibüs yolu böyle oluyor yani. Çünkü çok fazla da ışık var. Minibüsler falan da tıkıyor yolu. Hal böyle olunca da bazı arkadaşlar durmak istemiyor. Devam ediyor. Kırmızı ışıkta geçiyor. Ya maalesef bu durum düzgün süren insanları da etkiliyor yani. Hoş değil. Ama tabii ki bir şey diyemem. Sonuçta kurallar var. Uymak istemiyorlarsa uymazlar yani. Ne yapalım? Şimdi devam edelim. E5'e doğru inelim. Mesela taksi dönecekti buradan. Dönmekten vazgeçti. Taksi, yani minibüsler ve taksiler çok fazla aynaya bakmıyor. Baksa da aynaların, araç aynalarının, taksilerin sağ aynaları dış bükeydir. Sol aynaları da iç bükeydir. O yüzden kör noktalarda sizi çok fazla görürler. Müşteri son anda dur der. Bir şey der. Durur yani, adam hiç umursamaz. Geçmeseydin der. Zaten aralardan geçme hakkımız yok. Bunu bilerek buna göre kullanacağız. Şimdi üçüncü kısımdayız. Bence Burada böyle can kaybı demeyeyim de böyle hasar alabileceğiniz en yüksek nokta bence bu. Diğer yerlerde bir şekilde sıyırır, hani kapı açılır sıyırırsın vesaire çok hızlı gitmezsen ama E5'te şöyle bir durum var. Ben tabii ki kendi sürüşüme göre anlatacağım durumu. Şimdi E5'in en sol şeridinin sol tarafında bir boşluk var ve bu boşluktan bazı motorcular gidiyor. Hatta oranın böyle motor şeridi olması gerektiğini, o kadar bir genişliği yok ama motor şeridi olmasını gerektiğini düşünen arkadaşlar var. Bence olmalı da. Ancak şu an bence orası çok dar ve acemi sürücüyseniz zaten oralarda hiç olmamanız gerekiyor. Ben zaten orayı çok tercih etmiyorum açıkçası. Çünkü biraz daha oranın hız ortalaması yüksek. Acelen yoksa oraya çok girmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir yol değil orası. Hadi emniyet şeridine bir şekilde giriyorsunuz. Emniyet şeridi geniş. Bazı şeyleri göze alarak, dikkat ederek emniyet şeridinden gidebilirsiniz. Ama orası Allah korusun bir kaza anında sıkışıp kalma ihtimalinizin çok yüksek olduğu bir nokta. Ben o tarafı tavsiye etmiyorum ama tabii ki tercih sizin. Çünkü orada arkadan gelip sizi sıkıştıran arkadaşlar olabilir. Peki emniyet şeridini kullanıyorsanız ne olur? Onu da hemen söyleyeyim. Bugün gördüğünüz gibi hava güzel ve trafikli bir gün. Ne olacak? Çakarlı araçlar ve dörtlüleri yakıp girenler. Gerçekten bu arada mazereti de olabilir. Hiç problem yok. Durabilir. Zaten emniyet şeridinin amacı bu. Böyle araçlar girebilir ve ambulans vesaire çok bu şeritte tabii ki olabilir. Neden? Bol bol aynalara bakmanız lazım ama gözünüzün de sürekli aynada olmaması lazım. Çünkü bir anda biri emniyet şeridine girebilir. Bu sefer duramayabilirsiniz. Öyle bir riski var. Emniyet şeridi bazı yerlerde daralıyor. Önünüzde böyle araçlar varsa ne yapacak? Mecbur frene basıp duracak. Yani bilmiyorum, şu an mazeretine telefona bakıyor. Onun dışında böyle şeritlerde yabancı plakalı araçlara dikkat etmenizi, bu tarz yollarda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bak çünkü neden? Navigasyona bakıyor. Navigasyonu anlayamayıp şu anda mesela son anda sağdan dönebilir vesaire. Böyle şeyler yaşanabilir. Onun dışında mesela bu kamyonun önünü görmüyorum. Abi bu kamyonun önünden bir motorcu çıkabilir. Araba çıkmaz. Gerçekten araba çıkamaz oradan ama motorcu çıkabilir. Onun dışında şu şerit ayrımlarında şu aradan motorcu çıkabilir, araba çıkabilir. Bunlar çok olağan bir şey. Sonra şuradan çıkar, geri geri gelir çıkar. Mutlaka olur yani bunu. Benim başıma bir kere geldi. Hatta şöyle bir şey oldu. Önümde çok böyle hayalini kurduğum bir motor vardı. Biraz da ona kilitlendim. Ona bakıyordum ama tam arka teker hizasında değil de çaprazında gidiyordum Allah'tan. Ona dikkat ederek sürdüm. O yüzden sert bir frenle durabildim.
Sizin dikkatinizi dağıtan çok fazla şey olabilir E5'te. Şimdi mesela yol daralacak. Şu bu üçgen daralıyor. Bu üçgende geçebiliyorsanız geçin. Geçemiyorsanız kamyonun tarafında değil sağ şeridinde olmanız gerekiyor. Onun dışında şerit aralarından böyle giderken ben bu arada çok fazla girmek istemiyorum ama şimdi bu iki arabanın arasında dur kalk dur kalk yaptığı için araçlar yaşanması çok muhtemelen şeyin trafiğin durduğunu görmeyip frene basmayı unutması. Eğer siz onun önündeyseniz iki arabanın arkasında sıkışırsınız. İki arabanın arasında şeritte durayım dersin. Bu sefer motor gelir arkana. Gitsene der. Bunu yaşarsın. Niye gitmiyorsun der. O yüzden bu tarz bence en güvenli durum emniyet şeridinden gitmek bu tarz durumlarda. Çünkü bunun en azından kontrolü senin elinde. Ama diğer şeyleri kontrol edemeyebilirsin. Şimdi tekrar emniyet şeridine gireyim. Böyle yerlerde mümkün olduğunca gazı kesip ben devam ediyorum. Nispeten daha güvenli olduğumu düşündüğümde normal süratimde devam ediyorum. Emniyet şeridinde de şuna dikkat edebilirsiniz. Emniyet şeridi malum bozulan araçlar olduğu için gece sürüşlerinde bence kesinlikle kullanmayın. İşte su satıcısı, çiçek satıcısı falan böyle. Onun dışında bozulan araba, işte yere akan yağ, işte sulama vesaire E5'te de oluyor maalesef. Bu tarz problemlere karşı emniyet şeridi özellikle gece çok dikkat etmeniz gereken yollardan bir tanesi. Yani mesela acemi sürücü olduğunu düşünüyorum. Gayet. Yani aralardan geçmenize gerek yok. Yani gördüğünüz üzere bu şekilde de aralardan geçmeseniz de bu problemi yaşarsınız. Şimdi ben mesela bu arkadaşın ne yapacağım? Yanından yöresinden gitmeyeceğim. Şeridimi değiştireceğim. Onu geçeceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Çünkü zaten gergin, anladın mı? Çok gergin bir sürüş yapıyor. Haliyle hata yapma riski çok var ve bence aynaları da kontrol etmeyi zaten çok önemsemiyormuş gibi geldi bana şu an. Şimdi devam ediyoruz. Ya E5'te o kadar çok şey var ki dikkat etmeniz gereken. Özellikle bu trafikte. Ya iş çıkışı trafikte hele. Ya bu insanlar inanılmaz artık bir şey mi izliyor? İşte telefonla mı konuşuyor? Ben de araba kullanıyorum. Ben de aynı şeyleri yaşıyorum bu arada. Ya bıkıyorsun İstanbul trafiğinden. Ama en azından ben dikkat ediyorum. Arkadaşlar da dikkat eder diye umarım bir gün. Aa, emin. Aa, sanki YouTube. Ha, bu arada emniyet şeritlerinde de polislerin çevirmeleri olduğu için arkadaşlar, trafik polislerinin çevirmeleri, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aynen, Emin Elibol. YouTuber değil miydi ya bu? Kocaeli falan bir şeyler. Neyse. Ya o da araç. Benim aracım daha yüksek, daha büyük. O sadece bir tık daha geniş. Ha, bugün çok sıcak bir hava var bu arada. Şöyle yapalım. Şimdi çevre yoluyla E5'i ayıran böyle önemli yerler var. Eğer yol iz bilmiyorsanız aman diyeyim, böyle yerlerde siz onların adına da düşünün. Yani bu orada mutlaka biri son anda girer. Şimdi muhtemelen benim arkamdaki otobüs girecek buradan. Onlar da trafiğe kalmamak. İşte böyle motorcu çıkar. Şimdi bu kartal mesela önüne kıracak. Yerde yağ var. Ya buralar biraz sıkıntı. Ben de bu arada döneceğim. Şuradan döner miyim? Döner miyim? Döner miyim? Döner miyim? Dönerim herhalde. Bak mesela. Ben mesela düz gitsem hızlı bir şekilde bu arkadaşla yanak yanağa geleceğim muhtemelen. O yüzden ne yaptım? Hızımı kestim ve yavaş bir şekilde o ayrımı değerlendirmeye çalıştım. Mümkünse sahil yolundan dönmek istiyorum. Yani dediğim gibi her şeridin sürüş tarzı bence farklı. Özellikle böyle alanlarda, böyle yerlerde bazı araçlar var. Mimlenen tahmin ediyorsunuzdur. Ha, bu araçlardan uzak durman lazım. O araçlardan uzak duracaksın ki önden başına en azından bir tehlikeyi baştan bir sal. Ticari arabalardan, taksilerden, minibüslerden, otobüslerden, kamyonlardan uzak duracaksın. Zaten bu altın kural. Çünkü adamlar işini gücünü yapıyor, canları burnunda vesaire. Onlardan çok fazla uzak durarak kullanmanda fayda var. Şuradan E5'e de geri dönüp buradan eve dönüyorum. Bir de burada bir dikkat etmeniz gereken şey 3 farklı yol da 3 farklı sürüş stili. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Bir de bunun işte gece versiyonu var. Gecede işler değişiyor. Onun için belki ayrı video çekerim ama ben de mecbur kalmadıkça çok fazla gece sürmek istemiyorum. O da yani sadece benden kaynaklı değil. Ben kontrol ederim de görüş mesafesi düştüğü için bu öngörülü sürüşleri yapmak gayet zorlaşıyor. O sebepten kaynaklı. Şimdi en olmaman gereken yerdeyim arkadaşlar şu an. Videolarda, yorumlarda yazabilirsiniz. Sağa dönen yolun sağındayım. Benim orada ne işim var diye düşünebilirsiniz. Doğru. Çünkü sağ şeritten bağlandım. Böyle anlarda hemen ne yapacağız? Sol şeride geçeceğiz.
Yani bu kural amaçlı değil, insanların da zaten önünü tıkamamak adına oradan gideceğiz. Uzaklaşacağız. Bence bu video için ben bayağı uğraştım. Sizin için 3 farklı yolu bu sıcakta dolaştım ve edindiğim tavsiyeleri size vermeye çalıştım. O yüzden kanala abone değilseniz eğer aboneliğinizi, like'ınızı ve video ile ilgili görüşlerinizi belirtmeniz için yorumlarınızı bekliyorum. Yani bence faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Sizin çekmemi istediğiniz bir video varsa lütfen söyleyin bu arada. Onun dışında videolarla ilgili size güzel bir gelişmeden bahsedeyim. YouTube'dan davet almıştım. Onun onayını da aldım. Dün mail gelecekti. Geldi mi bilmiyorum. Belki bugün gelmiştir. YouTube'un etkinliklerine davetle ilgili canlı yayın etkinliğiydi sanırım. Ona davetle ilgili öyle güzel bir gelişme var. Onun dışında da video konusunda da haftada 2 video yüklüyordum. Genelde biri motorla ilgili, diğeri de gezi vesaire ya da başka. Aman aman ne oldu gördünüz mü? Aman çok tehlikeli videolardı. Artık pazar günleri daha çok motovlog üzerine sizinle daha verimli olacağını düşündüğüm videolar paylaşmaya karar verdim. Hani en doğal haliyle sizin için en faydalı olacak videoları pazar günü saat 10'da her hafta yeni bir video şeklinde yayınlayacağım. Bu videonun burasına kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Ya vallahi videoyu kapatamadım. En böyle buralar kesme kes kaos. Ve çok sıcak hava. Abi mesela sıkıştırıyor da sıkıştırıyor beni. Abicim sıkıştırma beni. Sıkıştırma beni. Neyse videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.